Aslında kendini ele vermiş oldu. Ve nihayet adalet yerini buldu. Bu düzenbaz adamın kötülüklerini ve sahtekarlığını yazmaya kalksak cilt cilt defterler biter. Oho! Kralımız öğrendi bu sahtekar adamın ne ünlü bir düzenbaz olduğunu, ne işler çevirdiğini. Diğer suçlarının yanında bu da eklenince bana da buraya kadar gelip nankörlüğünün ve hainliğinin nereye varacağını bizzat görmek düştü. Monsieur, lütfen yanıma gelin. Monsieur, kralımızın emriyle bu hain adamın kendisine ait olduğunu iddia ettiği evrakı kendisinden alıp size vermemi emretti. Ayrıca mallarınızı bıraktığınızı gösterdiğiniz akdi de feshettiğini belirtti. Suçlu tanıdığınızı saklamanızdan doğan suçunuzu da affettiğini söyledi. Yüce Kralımızın bu göstermiş olduğu cömertlik sizlerin ona karşı göstermiş olduğunuz iyiliğin bir karşılığı. Böylelikle kralımız için her zaman ama her zaman en önemli şeyin, önemli olan şeyin iyilik olduğu bir kez daha hatırlanmıştır.
Ay şükürler olsun. Oh şimdi içim rahatladı. Ay, nihayet mutlu son. Ay kimin aklına gelirdi?
Bak gördün mü hain seni.
Aman efendim durun, onun seviyesine inmeyin. Şu kötü, şu